1993 yılında Mersin'de dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul ve liseyi Mersin'de tamamladım. Birinci üniversitem Gürcistan'da tıp fakültesiydi. Yarım bıraktım. Şu an Tarsus Üniversitesi Moda Tasarım bölümünde son sınıf öğrencisiyim. Büyüdüğüm aile kültürlü, kendini geliştirmiş, ahlaklı insanlardır. Bu şekilde böyle bir ortamda büyüdüm. Değerlerine her zaman sahip çıkan insanlar yetiştirdi beni diyebiliriz. Küçükken en büyük meslek hayalim arkeologtu. Çünkü yeniden keşfetme, yeniden bir şeyleri bulma hayali her zaman için beni heyecanlandırıyordu. Şu an tasarım yapmamın sebeplerinden biri de büyük ihtimal bunlardan biri de bir şeyleri yeniden keşfetme ya da yeniden yaratmadır. Enerjim düşük olduğu zaman enerjimi yerine getirebilmek için yaptığım en büyük şeylerden biri yemek yemek ya da bulabilirsem tantuni yemek. Mersinliyim. En büyük hazzım tantuni yemek olabilir. Kariyerimde beni zorlayan süreçlerden bir tanesi pandemik süreç. Şu anda yaşadığım süreçler. Çünkü kendi mesleğimi yerine getiremediğim için şu anda Türkiye'nin en büyük 5 yıldızlı otellerin birinde baristalık yapmaktayım. Kendi mesleğimi icra etmek için bu şekilde sermayemi oluşturmam gerekiyor. Çünkü pandeminin bile şu an bize ne getireceği bilinmemektedir. Şans getirdiğine inandığım en büyük ritüelim, böyle o gün önemli bir şey olacaksa o güne göre giyinirim. Hani belli bir giyim yöntemim vardır. Eğer çok önemli bir şeyse o kıyafetleri giyerim. Yani kabul edelim, herkesin ona göre de illaki bir kıyafeti vardır. 5 yıl sonraki hedefim kendi giyim markamı kurmuş olmak. Yani kendi tasarladığım o ürünlerin, yani orta yaşlı, genç demeden herkesin yakışacağı bir kıyafetleri tasarlayıp onları insanlara daha çok yakıştırabilmek. Ve aynı zamanda şu anki yaptığım müziğin sanatçı olarak herkes tarafından dinlenmesini isterim. En sevdiğim sanatçı Linkin Park'ın 2017'de vefat eden sanatçısı Chester Bennington.